Değerli milletvekilim, değerli başkanım, Cumhurbaşkanlığımızın değerli kurulu üyesi, değerli çalışma arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve kurum adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün Sayın Genel Müdürümüz Doktor Orhan Koç Bey sizlere hitap edecekti. Ancak akşam saatlerinde gelişen çok acil bir program nedeniyle, çalışma nedeniyle aramızda bulunamadılar. Hususen selamlarını iletiyorum, saygılarını iletiyorum. Ben de böyle güzel bir programın, yaşlı hakları hususen böyle güzel bir programın hazırlanmasında emeği geçenleri, Sayın Başkanımızı ve değerli ekibini ve katkı veren herkesi en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Ben de uzun yıllardan beri yaşlılık alanında, engellilik alanında çalışan bir kişi olarak yaşlı hakları konusunda ilk defa bu şekilde üst düzey bir toplantıda bulunuyorum. Bu bizim ülkemiz açısından konuya verdiğimiz önemi göstermektedir. İnşallah bu önem güzel hizmetlere vesile olacaktır diye ümit ediyorum. Ben de sunumum biraz uzunca olmakla birlikte değerli başkanımızın de bize verdiği süre dahilinde bitirmeye çalışacağım. Biraz gecikirsek uyarmaktan lütfen çekinmeyin. Biz de ona göre hareket ederiz inşallah. Tabii ülkemizde biz yaşlılık deyince olumlu duygular gündemimize geliyor. Yaşlılıkta olgunluk, dengelenme, geçmiş geleceklerin sürekliliği, kültür ve tecrübe aktarımı, güzel duygular, sonbahar biraz gündemimize geliyor. Belki bugünlerde sonbahar yaşamış kişileriz. Cenab-ı Allah insanlara, hepimize uzun ömürler nasip etsin. Uzun süre yaşamak güzel bir şey. Cenab-ı Allah'ın bizlere bir ikramıdır. Bir sonbaharın güzelliğini yaşamak manasına geliyor diye düşünüyoruz. Bu sonbaharı en güzel bir şekilde yaşlarımızın yaşaması konusunda biz de hizmetlerimizi elimizden gelen çalışmalar hep birlikte yapacağız inşallah.
Ülkemizde yaşlılık konusunda farklı uygulamalar kronolojik olarak olsa da Dünya Sağlık Örgütü'nü referans alacak olur isek 65 ve üzeri yaş grubunu yaşlı olarak değerlendiriyoruz. Her ne kadar örneğin bizim huzurevlerimize girişte 60 yaş, 2022 uygulamasının 65 yaş, önleyici, koruyucu yaşlılıkla ilgili hizmetlerimizde 55 yaş referans alınıyor olsa da dünyanın konuya yaklaşımı bu şekilde. Bizler de kamu kurumları olarak önümüzdeki süreçte hizmetlerimizi planlarken bir kronolojik yaş dikkat alacak olursak 65 yaşı referans alacağız. Tabii 65 ile 74 yaşı genç yaşlılık olarak değerlendiriyoruz. Ve 75-84 ileri yaşlılık ve 85 ve üzerine de çok ileri yaşlılık olarak değerlendiriyoruz Dünya Sağlık Örgütü ile birlikte. Dünyanın yaşlanmakta olduğunu hepimiz biliyoruz. Şu anda dünya ortalaması 65 yaşın üzeri 9.1. 2100 yılında bu rakamın %22.6'ya ulaşacağını tahmin ediyoruz. Burada ekranda önemli bir sunu bulunuyor. Burada 2100 yılına kadar 2050 ile 2100 arasındaki muhtemel yaşlı toplum nüfus piramidini görüyoruz. Burada mavi renkteki açık mavi gözüken normal olması gereken bir nüfus 1950'leri takip ediyor. Genç nüfus üçgenin alt kısmı oluşturuyor. 65 yaşta üste doğru azalarak devam ediyor. Tabii koyu maviye geldiğimizde bugünlere 2017'de çalışılmış. Ama asıl önemli dikkate almamız gereken konu kırmızı çizgi olarak gözüken 2100 yılındaki öngörüdür. 2100 yılında bizim üçgen karaya dönüşüyor. Bir de en önemli husus da ekranda kırmızı çizgilerin dikkat edersek aşağıya doğru bir eğilim var. En alttaki satır yeni doğan çocuk sayısı, bebek sayısı. Şu anda yeni doğan bebek sayısını dikkate alındığında 2100'lerde yeni doğan bebek sayısında azalma söz konusu dünyada. Bizler için en önemli konu yaşlı nüfusun toplum içerisindeki oranının artmasından daha ziyade genç nüfusun toplum içindeki oranının azalması, daha az doğumların olması, bu üzerine hususen durmamız gereken bir konudur diye değerlendiriyoruz. Dünyada yaşlı nüfus konusunda Japonya gibi ülkelerin grafikte bir yayılması var. Tabii bu Durumda Türkiye 167 ülke arasında 66. sırada bulunuyor. Yaşlı nüfus yoğunluğu açısından orta değerlerde bir ülkeyiz. Japonya ve Almanya ve Monaco'da dikkat çekiyor. İlk üçteki ülkelerimiz %30'lara varan bir şu anda yaşlı nüfusa sahipler. Ekranda ben kısaca geçiyorum. Yine bir 2050'lere kadar ulaşan bir öngörü var. Koyu renkler yaşlı nüfusun yoğun olduğu ülkeler, açık maviler ondan sonra takip ediyor. Gri renkte olanlar da bir nevi genç nüfusa yakın olan ülkeler. Dikkat edeceğimiz gibi Avrupa, Afrika ülkelerinde daha genç nüfusumuz var. Türkiye orta değerde ama Avrupa ülkelerinde, Japonya'da, Amerika'nın üst kesimlerinde çok ciddi manada yaşlı nüfus var. Artarak da devam edeceği gözüküyor. Ülkemize geldiğimiz zaman ülkemizin nüfus durumunu 1935'ten 2080'e kadar öngörüyoruz. Şu anda 1935'lerde 3.9, sonra 1950'lerde 3.3'tü yaşlı nüfusumuz. Tabii 1950'ler dikkate çekmek istiyorum. Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinde en genç nüfusa sahip olduğu ya da yaşlı nüfusun en az olduğu dönem 1950'ler. Bu da benim kanaatimce o yıllarda ülkemiz nüfusunun gençleştirilmesi ve yükseltilmesi noktasında, arttırılması noktasında çok ciddi çalışmalar oldu. Bunun da grafiklere, rakamlara yansıdığını görüyoruz. Bugünkü geldiğimiz noktada istikrarlı bir yükseliş devam ediyor. 8.8 ve biz de 2080'lerde nüfusumuzun %25.6'sının yaşlı 65 yaş üzerindeki bireylerden olacağını öngörüyoruz. Ülkemizin mevcut grafiği bu şekilde, nüfus piramidi. Bunu hızlıca geçiyorum. Asıl buradaki piramit önemli. Bu ekranda gördüğümüz piramit Türkiye'nin 2050 ve 2075'teki muhtemel nüfus piramidini gösteriyor. Burada dünyada olduğu gibi biraz önce kırmızı çizgide ifade ettiğim gibi dikkat edersek bizim önce kare gibi olan nüfusumuz biraz ters üçgene doğru gidiyor. Altta genç nüfusumuzun önümüzdeki süreçlerde azalmasını, daha da azalması öngörülüyor. Ülkemizde tüm alınan tedbirlere rağmen genç nüfusumuzun arttırılması konusunda istenilen noktada değiliz. Bizim yaşlı hizmetleri açısından da bu konu yaşlı nüfus kadar da önemli olarak değerlendirmesi gereken bir husus olarak değerlendiriyoruz.
Ülkemizin bugün itibariyle yine Dünya Sağlık Örgütü'nün referans aldığımız zaman genç toplum, olgun toplum, yaşlı toplum, çok yaşlı toplum diye sınıflamalar var. Bu sınıflamalara ben dikkate aldığım zaman Türkiye 8.8 ile yaşlı toplum sınıfında. Artık ülkemiz genç bir toplum değil nüfus yönünden. Yaşlı bir toplumuz ve yaşlı toplum olduğumuzun da idrakinde olmamıza ihtiyacımız var. Belki geçmiş yıllarda bizim genç toplum olduğumuz yönde de bazı ön kanaatlarımız vardı ama dünya ortalamaları ve ülkemizin durumu da bunun böyle olmadığını gösteriyor. Bugün itibariyle yani ülkemizdeki yaşlı nüfusumuzun dağılımına dikkat ettiğimiz zaman Güneydoğu bölgemizde, Doğu bölgemizde daha genç nüfusa sahibiz. Karadeniz'de daha nüfusu durağan olan, stabil olan Sinop, Kastamonu, Giresun gibi illerimizde ise yaşlı nüfusumuzun en yüksek iller olduğunu görmekteyiz. Ülkemizde yaşlı nüfusun artmasıyla birlikte Alzheimer hastalığında görülme sıklığı artıyor. Bir de artık biraz sorunlardan bahsedecek olursak, eşi vefat etmiş erkekler ve kadınlar konusu gündeme geliyor. 65 yaşın üzerindeki eş duruma baktığımız zaman 65 yaşın üzerindeki erkeklerin %12'sinin eşlerini kaybettiğini, vefat ettiğini, kadınlarda ise bu oranın %40'larda olduğunu düşünüyoruz. Yani eşini kaybetmiş kadın oranı %40, 65 yaşın üzerinde. Bu bizim için ciddi bir konu. Hani erkekler açısından bir dezavantajı olduğunu gözüküyor. Erkekler daha erken yaşta vefat ediyor. Kadınlar daha uzun süre yaşıyorlar ama ömürlerin son yıllarında yalnız yaşıyorlar. Eşleri olmadan yaşıyorlar. Burada dikkat almamız gereken bir diğer önemli istatistiki durum, Türkiye'de 65 yaşın üzerinde tek kişilik yaşlı hane nüfusunun toplam nüfusa oranı.
2 dakika içerisinde toparlayalım lütfen.
Tamam. Bizim yaşlı nüfusumuz içerisinde %5.4 oranındaki birey yalnız yaşıyor, tek başına yaşıyor. Kişilerin huzurevi tercihleriyle ilgili burada yaşam tercihleri gibi grafik görüyoruz. Bu grafikte insanların daha çok huzurevini düşündüklerini kanaati oluşmaktadır. Çocuklarımın yanında yaşlanırım diyenlerin sayısı her geçen gün azalmaktadır. Yaşlı nüfusun yaşam kalitesini etkileyen hususlar var, hızlıca geçiyorum. Günümüz toplumuna baktığımız zaman durumumuz nedir? Genel olarak özetleyecek olursak ya, hayat kalitemiz yükseldi, refahımız yükseldi, sağlık ve teknolojik alanda gelişmeler oldu ama nüfus ve yaşlı nüfus konusunda sıkıntılarımız var. Bireysel bencillik sonucu bir yalnızlaşma yaşıyoruz, dikey yapılaşma var, değerlerimizde yozlaşma hissediyoruz. Çekirdek aile yükseliyor, görevli masrafların artışı, gelirlerin yetersiz kalması, eşlerin her ikisinde gelir getirici işlerde çalışma zorunluluğunu hissetmesi gibi. Şu anda bu konu, ülkemizin genel yapısı bu şekilde. Üzerinde hususen durulması gereken konular, hızlı geçiyorum.
Yaşlı hakları konusunda şu anda bir belge yok. Ancak Birleşmiş Milletler 1991 yılında yaşlı ilkelerini ilan etti. Bağımsızlık, katılım, bakım, kendini gerçekleştirme, itibar gibi. İkinci Dünya Yaşlılar Asamblesi gerçekleştirildi. Bu şekilde Genel Müdürlüğümüz, Bakanlığımız bu çalışmaları yakından takip ediyor. Uluslararası teşkilatlarda üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Önemli bir konu ülkemizde belki anayasamızda bir değişiklik oldu. 2010 yılında yaşlılık alanındaki yapılan çalışmaların eşitlik ilkesine aykırı olmayacağı anayasal hüküm haline getirildi. Yaşlılık alanda Genel Müdürlüğümüz ve Bakanlığımız ötesinde bazı çalışmalar gerçekleştirildi. 2007'den, 2013'ten, 2014'te devam etti, 2015'te devam etti. Bu bakanlık nezdinde yapılmış çalışmalardır. İstismar konusu burada değerlendirildi. Bunun haricinde sosyal yardımlardan kısaca bahsetmekte fayda var. Bakanlığımız uhdesinde 2022 sayılı kanun kapsamında 65 yaş üzerindeki yaşlarımızın asgari ücretin 1/3'ün az geliri var ise bunlara 637 TL yaşlılık aylığı ödeniyor. Bu ciddi bir konu. Daha sonra 28-28 ek 7. madde kapsamında evde bakım ücreti ödüyoruz. Ve 65 yaşın üzerindeki yaşlarımız için şehir içinde ücretsiz seyahat imkanı sağlanıyor. Bunlar yaşlı konusunda yaşlarımızı destekleme yönelik önemli çalışmalarımız olarak dikkati çekiyor. Gündüzü yaşam merkezlerimiz önemli. Bu konuda şu anda 27 tane oldu. Bu merkezlerin içerisinde yaşlarımıza ve ailelerin danışmanlık, rehberlik, sosyal rehabilitasyon, gündüz bakım, evde bakım hizmetlerinin sunulmasını hedefliyoruz. Bu çalışmaları imkanlar ölçüsünde yerel yönetimlerle birlikte yürütüyoruz. Yaşlı destekle ilgili bir projemiz var. 2016 yılından beri uyguluyoruz. Bu proje kapsamında büyükşehir belediyelerimize destek veriyoruz. Onların yapacak olduğu çalışmalara doğrudan mali, tamam inşallah mali kaynak aktarıyoruz.
Son cümlelerinizi alalım artık lütfen.
Ve bizim hızlıca buraya geçtiğimiz zaman ülkemizin yatak kapasitesi dünyayla kıyasladığımız zaman Avrupa ülkelerinde bizim 10-15 katı bir yatak kapasitesiyle hizmet üretiliyor. Ve bizler de bu huzurevi ihtiyaçlarını şu andaki 34 bin kapasiteyle gidermeye çalışıyoruz. Bu politikalarımız devam ederse bu rakam önümüzdeki yıllarda 1 milyonlara varan bir yatak kapasitesine ihtiyacımız var demektir. Bu dikkate alınması gereken bir konudur. Ve burada yaşlı hizmetlerinde yeni merkezlerimizi ciddi olduğu, mümkün olduğunca insan haklarına ve yaşlı haklarına uygun olarak dizayn ediyoruz. Ve bu sene yaşlı hizmetlerimiz yaşlılık yılı münasebetiyle Yaşlılık Şurası, Yaşlılık Vizyon Belgesi, yaşlı refah seminerleri, Tematik toplantılar, gündüz yaşam merkezlerinin arttırılması, yeni projeler gibi birçok konuya hususen üzerinde duruyoruz. Yaşlı hakla, yaşlı yıl olması bizim bu konuda hızlanmamıza vesile oldu. Bu vesileyle bütünleşik bakım modelini hususen çalışıyoruz. Ve özet olarak söylemek gerekirse son cümle hasabın olarak, evet, yaşlı konusunda bizi bekleyen ciddi sorunlar var. Ancak bu sorunların kontrol altına alınması hususunda birçok ülkeye nazaran daha şanslıyız. Hala bize yardım edecek değerlerimiz olduğu kanaatindeyiz. Mühim olan sağlıklı yaşlanmak, ailesiyle birlikte olmak. Cenab-ı Allah hepimize ailemizle birlikte sağlık, afiyet içerisinde uzun ömürler nasip etsin inşallah.